Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine tek bloktayız. Ne kadar zaman üstüne çektiğimi gerçekten bilmiyorum. En az böyle bir 10 gündür falan oynamıyorum diye düşünüyorum. Cidden nerede kaldığımızı bilmiyorum. <laughs> Umarım toparlayabiliriz. Like'ınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim bakalım nerede kalmışız. Ulan var ya, burada kaldığımı tamamen unutmuşum ya. Yukarıdan aşağı bakmışım değil mi ben şeye? Tek bloğuma. Okey. Şurada bizim bir akvaryumumuz varmış. Burada da varmış. Okey. Oğlum aksolotluların arasında kaplumbağa girmiş lan. Aksolotlular <laughs> yakında şeyden dolayı ölecekler. Hani tek chunk'ta, pardon tek blokta 20 mob mu doğabiliyordu Minecraft'ta? Tam emin değilim ya. Ondan dolayı ölmesinler lan. Neyse tamam. Ne yapıyorduk? Vallahi en son ne yaptığımızı unuttum. Şöyle bir kazmaya başlayalım bakalım. Bu arada arkadaşlar gerçekten çok uzun süredir oynamıyorum. İnanılmaz uzun süre. Allah ne oluyor lan? Aa, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Balıklar. Balıklar. Hayır. Hayır. Balık. Balık severiz. Balıklarımızı buraya atıyorduk. Aynen tamam. Burada biz iki tane kirpi balığı vardı değil mi? Onlar tehlikeliydi. Okey tamam. Şu tarlayı halletmiş miydik? Vallahi bu tarlayı da halletmişiz ha. Güzel güzel. Şurada şeyler vardı. Havuçlar vardı. Tamam. Keçi hala yaşıyor. Nasıl yaşıyor bilmiyorum. Tamam. Şuradaki karpuzların büyümesini bekliyorduk. Okey. En son yaptığım şeyler sanırım bunlardı. Tamam. Şimdi yavaş yavaş hatırlamaya başladım. Okey tamam. Peki bu deniz biyomu, okyanus biyomundaydık değil mi biz? 3763 tane blok kırmışız şimdiye kadar. Galiba okyanustayız. Bakalım okyanus ne zaman bitecek? Oğlum bize End'le ilgili bir sandık verecek mi? End'e gitmemiz için bir portal yapabilecek miyiz artık? Buradan bu arada su alsak çok güzel olur. Kovamızda su yok. Lan! Ver. Al bakalım hacı. Bayağı bir balık birikti ha burada. Tropikal balıklar, somonlar, kirpi balıkları. Güzel güzel. Fena değil. Papağanımız da var. Bir tane papağanımız var sadece ya. Bu tek blokta ben bir sandık odası falan filan yapsam mı diye düşünüyorum ya. Yapsam mı lan acaba sandık odası? Şurası sandık odası olmuş gibi oldu ha cidden. Neyse şöyle koyalım sandığı. Hatta bunu da içine koyalım. Evet, böyle rastgele koyalım. Valla koyuyoruz ama ileride bir şey bulmak istediğimiz zaman nasıl bulacağız gerçekten? Sarı yatak ne alakalı? Bir dakika lan, yatağım niye bende değil? He, şöyleydi yatak. Anladım anladım tamam. Nasıl bulacağım? Oha 19 tane elmas ne alaka oğlum? Üzerimde niye elmas var benim? Al. Allah Allah. Garip garip şeyler oluyor lan. Karpuz tohumu, balkabağı tohumu. Tamam. Neyse devam. Ben daha çok bu seride... Oğlum bir şeyler geldi de ne geldi bilmiyorum. Pek de bir şey gelmemiş. Ben daha çok bu seride arkadaşlar şey seviyordum değil mi? Etrafı daha yaşanabilir, daha hoş bir şeye dönüştürmeye çalışıyordum galiba ben. Yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü bunu yapmak zorundayım abi. O kadar çok blok kırıyoruz ki sadece blok kırmaya odaklanmak istemiyorum. Sen nesin? Allah! Oğlum sen nesin ya? Kocaman bir şey. Kaç vuruşta alacağım onu acaba? 2. Al 3. Al. Allah kahretsin. Okum gitti. Al. 4. Al. Lan bak tutuyor beni. Bak bak. Gördü beni. 6.
Lan ok gitti. Zıplama sağa sola. 7, 8, 9. Oha ama. 10 lan, 10 artık öl. Lan 11 vuruşta öldü. Bütün oklarım gitti lan. Birer tane okum kaldı. Allah kahretsin seni ya. Ver şu toprağı. Kafayı yemelik ya. Cidden bütün oklar gitti. Şunları ver bana. E ne çıktı onun içinden? Bunlar mı çıktı? Sünger mi çıktı yani? Islak sünger çıktı. Enteresan. Blokların değişmesi beni çok yıpratıyor. Mesela şuna ben şey harcıyorum. Kürekle vuruyorum. Buna ne bileyim atıyorum. Bununla vuruyorum. Daha sonra değişiyor. Baltayla vurmak zorunda kalıyorum falan filan. Bunlar çok yorucu ya. Cidden. Bak 2 dakika kırdım, gördün mü? Her tarafım doldu yine ya. Kafayı yiyeceğim. Birbirinden farklı bir sürü blok veriyor bana ya. Envanterim doluyor sürekli. Artık değişelim bu arada ya. Şu valla önceki bölümde de çok kırdım sanırım. Ben bu okyanusu geçmek istiyorum. Başka bir şeylere yönelmek istiyorum lan. Ne gelecek sırada? Kaçıncıdayız ki biz? Bilmiyorum ki. Hiç hatırlamıyorum da ha. Oy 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 Allah. Hacı bunlar ölecek. Ben bunları bir yere taşıyamam. Şimdi ben bunu havuzun içine taşısam havuzun içinden zıplayacak, dışarıya çıkacak. Yazık ya. Fazla acı çekmesinler bari. Fazla acı çekmesinler abi. Yunuslar kusura bakmayın, sizi gerçekten taşıyamam. Yunusları taşıyabilmek için şey gerekiyor sanırım. Kapalı bir akvaryum gerekiyor. Kapalı akvaryumu da şu anda cidden Allah belanı versin ya. Kapalı akvaryumu da cidden şu anda hazırlayamam yani. Artık rica ediyorum, tema değişebilir mi ya? Oy! Ben seni böyle kessem ne olur? 1, 2, 3. Hayır hayır bekle. Tamam tamam, en büyük sensin, bir dakika. Oğlum bu kendi kendine boğulmuyor mu? Nasıl, kim vurdu? Zombi sen nerede doğdun? Burada doğabileceğim bir yer yok bu arada. Var mı lan? Emin değilim. Nerede doğmuş olabilir acaba? Kaplumbağa var. İkinci Ne? Sen mi bana madenci yorgunluğu verdin? E geliyorum öldürmeye seni o zaman. Eşek. Madenci yorgunluğu verdi. 5 dakikama mal olacaksın lan. Artık ölebilir misin? Rica etsem öl. Öl artık. Hey. Tamam tamam. Adaşım tamam. 33 level'ım. Seninle uğraşamam. Ölmüyor arkadaşlar. E işte bunlar çıktığı zaman boşluktan aşağı da atamıyorum onları. Ne yapacağız bilmiyorum. Öldü sonunda ya. Oh. Madenci yorgunluğum devam ediyor. Bir dakika. Ondan kurtulmak için süt içelim bir. Yandı. Bitti. Kül oldu gitti. Süt. Güzel, madenci yorgunluğundan da bu şekilde kurtulmuş olduk. En azından ineklerin bir işe yaradığını gördük ya. Evet. Şey mi? Aha, Monster Party. Allah. Allah, bu kötü işte. Bekle. Monster Party. Ne geldi? Oy. Abi. İşte bu Monster Party fena. İşte en sevimli Monster Party. Arkadaşlar biraz sıkıntılı olacak gibi gözüküyor. Ne diyorsunuz? Ya yine mi? Geldim. Oğlum bunu... Aha. Bana şey vereceğim mi mızrak? İki tanesini düşürdük. Üç tanesi düştü. Şu düşer mi lan?
Ya bir tane daha düştü. Sadece bu büyük kaldı. Büyük düşemiyor. Bir dakika, bir dakika. Var mı lan benim döşeme? Döşeme varmış. Sana ben bir taktik uygulayacağım lan. Canım istedi bunu ha. Bak gerçekten inanılmaz bir taktik uygulayacağım sana. Bak şimdi. Yapıyorum. Ah. Çık lan yukarı. Çık lan yukarı hadi. Lan yaparsın hadi lan. Yüz lan. Tamam bir dakika. O zaman şöyle yapacağız. Bak şimdi abi. Taktik 2. Tamam koydum. Şimdi çıkıyorum üstüne. Ah. Hadi çık. Şuna çık, oradan karşı tarafa geç. Hadi. Yaparsın lan. Ölmeye ihtiyacı var bunun. Bunlar gibilerin yaşamaması lazım. Gel. Buna vurunca o da bana vuruyor lan. Acaba bunda dikenler falan mı var kendiliğinden? Vurunca çünkü ben de hasar görüyorum. Enteresan. Suya girince tamir mi? Yo, sanmıyorum. Kardeş. Kardeş sen ne ayaksın artık? Öl artık lan. Okum da bitti. Allah belanı versin senin ya. Neyse şu suyu alalım. Güzel. Aslında iyi taktikti de işe yaramadı. Aa, madenci yorgunluğu. Tamam, belki de madenci yorgunluğundan dolayı tam böyle güzel bir şekilde kesemiyorum onu. Ne diyorsunuz? Onunla da bir alakası vardır diye tahmin ediyorum. Bilmiyorum, emin değilim. Şimdi şöyle yapalım. Bak 9 tane odun kömürü var. Bundan da bu kadar var. Şöyle 9. Şöyle ikinci 9. Bunları da bir araya getir. 8 etti. Al bakalım buraya kadar. Tamam. Hepsine böyle koyalım. Başlasınlar erimeye. Şöyle yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Heykelin yanına bir gidelim sizle beraber. Bu gördüğünüz gibi güzel gözüküyor ama gördüğünüz gibi tek. Yani iki boyut, yani iki boyutlu sayılır. Anladınız mı? Buna önüne, arkasına falan, şu arkasına falan böyle kalınlık getirdiğimiz zaman 3 boyutlu hale gelecek zamanla. Bakır çıktıkça bunu 3 boyutlu hale getirebiliriz. Bu arada bu da varmış lan. Neyse bunu sonraki zamanda harcarız. Bir daha uğraşamam ben şimdi fırınlarla falan. Şöyle bir koyduk. Uğraştığımız şeylere bak ya. Şey yap, demir uzun zamandan beri anca çıktı. Şey yapsak mı ya, kurtlarımızı çoğaltsak mı ya? Dur, kurtlarımızı çoğaltmak istiyorum ben. Bir dakika. Allah kahretsin bu blokları ya. Vallahi bu ne biçim blok bunlar ya. Köpekleri kaldırıp onları çoğaltalım bence. Sen gel, sen de gel. Sen gel, sen de gel. Sen gel lan buraya. Sen de senle. Çoğaldınız mı? Hani bebişleriniz nerede? Gelin böyle lan. Otur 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 otur. Hepiniz oturun. Otur. Bebişler oturun. Sen de otur, sen de otur, sen de otur. Bayağı köpek oldu. 2. Oğlum onu 10 taneden fazla, 15'e doğru gidiyoruz köpek konusunda. Bunlar var ya mahvederler ha. Her şeyi de. Daha da çoğaltacağım oğlum onları. Ya abi vallahi bıktık balıktan ha. Ya tamam akvaryumumuz var tamam. Aha bir tane köpek. Balık ölecek, balık ölecek. Vallahi son anda tuttum balığı ha. Lan su nereye gitti? Su aşağı doğru aktı ha. Öldün mü lan? Son anlarını yaşıyor şu anda artık. Son anda yakaladım, tamam. Al bakalım. Bir tane daha vardı bende de kova. Nerede olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen bir sandığın içerisine koymuşumdur.
Basmadım onlara ağladılar. Basmadım onlara ağladılar. Basmadım onlara ağladılar. Sonunda ha. Ya abi Nilüfer'e ne yapayım Allah rızası için ama ha. Dur lan, aklıma bir şey geldi. Adam, aklıma o kadar boş bir şey geldi ki. Yapmasam daha iyi ya. Aksolotluların bulunduğu yere Nilüfer koyacağım. Nasıl? Tamam, cam böyle gelsin. 1. Yani 2 buraya. 4, 6, 8 tane daha cam gerekiyor. Oha! O ses. Aranan ses. Yaklaştık mı yani? Abi yaklaştık mı artık? Lan kaplumbağa öldür lan şunu. Eşek. Vur lan. Köpeğim nerede oğlum benim? Köpeğim nerede benim ya? Heh. Otur sen yanımda. Tamam, büyü orada. Evet geldim. Şu şöyle. Bu böyle. Mecburen bunu kırmak zorundayız. Bu böyle ve bu da böyle. Tamam. Oldu burası. Azıcık daha büyütebiliriz bence ya. Şöyle. Yani şunu şuradan kırarsak, bunu buraya koyarsak bir blok daha genişler. Tamam, onu da yaparız. O kadar gereksiz şey var ki üzerimde. Gerçekten tiksiniyorum şu anda ya. Nerede? Ver onları bana. Şunu al abi. Şunu ver, şunu ver. Tamam mı? Crafting table üzerinde kaç tane oldu? 7. Etti sana 14. Etti sana 21. 21 blok iyidir aslında ya. Al da bu 22. Bir de üzerimde var 23. Güzel. Aslında fena değil. Arttı. Bunları da ver abi bana. Ver. Şu kömürü de ver. Bu bitti mi burası? Bitmedi hala. Şöyle yapabiliriz aslında. Yok, bu değil. Şuna koy. Buna da bunu koy. Onlar da kendi kendine ısınsınlar. Tamam. Bayağı bir kil var artık bende, biliyor musunuz? Aha, 35 seviye oldu. Bayağı bir kil var. Bu killerle beraber şey yapılır ha. Tuğla falan filan yapılır da tuğlayla ne yapacağız yani? Bakır sürekli vermeye devam ediyor. Sürekli. Aha, o neydi lan? Bal kabağı mıydı? Karpuz galiba. Ne haber lan? Kekolar. Oy! Ağzımın orta yerine nasıl? Oy oy! Aga sen ne yaptın lan? Ben elmas set olmadım mı? Lan! Aa, oradan çıkmışlar. Köpekler! Köpekler! Koruyun beni lütfen. Öldürecekler beni. Köpekler. Köpekler vurun. Allahu Ekber. Kaç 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 kaç. Tamam tamam, sıkıntı yok bence. Öldüler değil mi lan? Kim ölüyor lan? Lan şurada şurada geliyor. Lan vurun şuna. Öldürün onu gözümün önünde. Doğrayın ha. Oh misler gibi. Verdin mi bana şeyden? Mızrak verdin mi? Mızrak nerede? Mızrak vermedim mi hala? Her yer mızrak olmuş. Oğlum ölüyorduk resmen ya. Papağan sen burada kalacaksın artık. Köpekler siz biraz daha gelin böyle. Gel. Güzel güzel. İyi. Ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar tam şu anda? Buradaki odunları kıracağım. Bana kova lazım bu arada. Kovayı şuraya bir yere atmışımdır diye tahmin ediyorum. Nerede? Ha, buradaymış işte. Şuraya bir koyuyorum suyu. Aşağı doğru gitsin. Problem yok. Buradan da gitsin aşağıya.
Hiç problem değil. Aşağı doğru bir iniş yolumuz olsun, bir şey olmaz. Allahu Ekber, ben ne yaptım? Zehirleniyorum ha. Level'ım gidecek. Altın elma yerim. Vallahi yerim. Şurada görüyor musunuz şurayı? Orası sıkıntıymış. Şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şu aksolotl yuvasını bir çoğaltmamız gerekiyor. Şuraya da bir su koyayım ya. İyiymiş bu arada koymamız. Hacım artık. Evet, alıyorum artık arkadaşlar. Artık sıkışmasınlar. Gerçekten çok kötü oluyorlar yani sıkınca. Onların da bir... La oğlum bir dur. Heh. Arkadaşlar. Aksolotlular sakin olun lan. Oğlum çoklar la. Vallahi çoklar. Heh. Burada var ya inanılmaz bir... Vallahi ben nasıl yapacağım bilmiyorum şu anda. Akarsu var şurada. Çok kötü bir akarsu. Tamam, şu üstteki yeri toparladık gibi geldi bana da. Ne bileyim, toparlamış olabiliriz ama. Altta akıyor hala. Tamam, önemli değil. Daha iyi olmadı mı? Kaplumbağalar da rahat etti, aksolotlular da. Aslında daha da büyütülebilir de. O ileride. Yeteri kadar kum yok. Var mı yeteri kadar kum? Burada yokmuş mesela. Burada yok. Aslında sünger kullanarak oradaki suyu emebilirdik ya. Neyse tamam, devam. Aha. Köylü sesi geldi lan. Oo, bu ne? Morino. Tamam. Aksolotl. Tamam. Somon. Okey. Altın elma 2 tane. <laughs> Mızrak verdi. Abi mızrak verdi de mızrak sadakati yok. Geri döndüğü zaman nasıl olacak boşluğa onu atarsam ben dönebilecek mi? Bilmiyorum ama mızrağımız var artık. Çok güzel. Mutluluk verici, güzel. Spor çiçeği. Spor çiçeği kullanılır bu arada. Spor çiçeği kullanılır. Bir dakika abi. Spor çiçeği cidden nereye koyabiliriz onu? Şuraya koyayım. Biraz doğru yere koyduğuma emin miyim bilemedim de. Neyse tamam. Bence olsun. <laughs> Evet, spor çiçeğini bence çok anlamlı bir yere <laughs> Evet, neden böyle yaptım bilmiyorum da. Neyse. Galiba elmas set yapmamışım şu ana kadar hiç. Yapıyorum o yüzden. Göğüslük. Ah! Yanlışlıkla alırken shift'e basmışım arkadaşlar. 3 tane göğüslüğümüz oldu. Peki. Peki tamam. Olsun. Gerçekten iyi ya. Vallahi iyi. 2 tane fazladan göğüslük. Ne yapacağız bilmiyorum. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Güzel. Aferin bana. Oh be, sonunda bitti ya. Çok şükür. Çok şükür sonunda bitti. Ay vallahi usandım çünkü ya. Cidden abi. Çok uzun süre geçti. Yıllardır okyanus biyomunu kazıyormuşum gibi hissediyorum. Cidden bu arada. Bu arada bu bölümde yapacaklarımdan biri arkadaşlar benim şu hayvanlarla ilgilenmekti. Hayvanlarla ilgilenip şuradaki alanı genişletmek istiyorum artık daha da fazla. Dolayısıyla abi ben şuradaki ağaçları kırıp ağaçlardan aldığım odunla şurayı halletmem gerekiyor. Aslında odunum yeteri kadar kalmadı işte, değil mi? Aynen kalmadı. Hadi bakalım. Gel. Neymiş? Red Desert. Desert. Kırmızı çöl. Evet arkadaşlar. <clears throat> Kırmızı çöl geldi. Muhtemelen kum.
İşte kuma şimdi kavuşacağız. Tamam, ben şu ağacı kıracağım birazdan. Önce şu granitleri ben cilalı, cilalı, cilalı granit haline getireyim. Tarla işini halledelim bence. Ha, nilüfer koymadım, nilüfer koymadım. Ama bir şey söyleyeceğim. Nilüfer'e eğer koyarsam bunun üzerine, tam şuraya. Bunun üzerinden şuraya doğru çıkıp daha sonra buraya doğru gelip bunları yerler mi acaba ya? Yaparlar mı öyle bir şey ya? Düşünsene, balıklarım ölüyor. Şu anda koymamayı tercih. Bak seni var ya, ağzını burnunu kırarım ha. Oradan geçerken bana nasıl vuruyorsun lan? Eşek seni. Ekmeğim bitti bu arada. Hadi bakalım. Uzun süredir ağaç kırmıyordum ya. Özlemedim bu arada. Büyü masası falan filan yapacağım artık yavaş yavaş ya. Büyü istiyorum ben. Büyü masasından büyü. Köylü vermiyor. Şeker kamışı vermiyor. Mod birazcık beni yoruyor ya. Evet tamam. Okey de şimdi şöyle bir sıkıntımız var. Bizim yine ladinimiz var mı bilmiyorum. Bilemedim şu anda. Ladin bulmam lazım benim. Ladin 2 tane varmış sadece. Başka yok değil mi? Şeker kamışım da yok değil mi benim? Eğer var da şu ana kadar ekmemişsem şeker kamışı büyük mallık. Var mı ya? Hiç bilmiyorum ha. Hiçbir fikrim yok. Şeker kamışı yok galiba ya. Sanmıyorum. Bir tane daha düşecek misin? Düştü bu arada. Heh. Tamam, gerisi önemli değil benim için. Rastlarsam alırım. Biraz ekmeğe ihtiyacım vardı. Önce ekmek işini halledelim. Okey tamam. Biraz ekmek. Tamam. Geri kalanı şurada 3 tane daha var. Ahırı büyütelim. Şu kenardan büyütmeye başlayacağım şurayı kırıp ya. Uğraşamam ben şimdi. Yine ladinlerle falan filan büyütüyorum. Meşelerle değil. Bir şey söyleyeceğim. Benim mob farmı yapmama falan filan gerek var mı? Galiba gerek var değil mi? Ben köylü zombi falan filan bulmaya çalışacağım değil mi mob farmından? Sanırım öyle olacak ya. Ama isim etiketi verdi mi bana? Galiba isim etiketi verdi bana. Verdiğine emin gibiyim. Hatırlamıyorum ya. Yok, vermemiş bu arada. Evet, vermemiş, vermemiş. Peki Nether'a gidebileceğiz mi? Bana Nether'a gitmelik malzeme falan filan da vermedi. Bir tuhaf şu anda ilerliyor ha cidden. Neyse tamam, bütün tahtaları yeniden dönüştürdük. Okey. Yeter bunlar bize. Bayağı büyük bir alan daha oluşturmuş olduk aslında. Tamam, şuradan giriliyor, buradan çıkılıyor falan filan derken. Tamam. Birazdan şu biyomu da kazacağım arkadaşlar, merak etmeyin. Bu arada karpuzlarımız yetişti. Aslına bakarsan şu anda kavunlarda sıra. Bak bunların hepsi yetişti değil mi? Havuçlar da yetişti. Şunların hepsi yetişti baştan sona kadar. Okey. Kavun demişim lan az önce. Bal kabağı, bal kabağı. Bunlar da yetişti değil mi lan? Evet, baştan sona yetişmişler. Ha, şu yetişmemiş sadece. Bu da buraya attığı zaman artık bal kabağına geçeceğim arkadaşlar. Ahır bayağı büyük olacak gibi hissettim ya. Bu tarlanın niye ışıklandırması yok bu arada? Şaka mı lan bu? Aa, koymayı unutmuşum lan ışıklandırma buraya. Al. Koyduk, güzel.
Aslında ahır içinde ahır olsa, koyunları sadece bu topraklı bölümde tutsak, inekleri böyle dağıtsak ortalığa daha iyi. Çünkü koyuna çok ihtiyacımız yok ve koyunlar tahtanın üzerinde zaten tüylenmiyorlar. Ne bileyim abi, yüne neye ihtiyacım olsun ki benim? Öyle yapsak daha mantıklı aslında. Çaprazlamasına geldiğim zaman nereye kadar gelirim? Bir dakika. Onun geldiği yere kadar yapacağım. Mesela şurası böyle olsun. Tamam mı? Şöyle gelelim bakalım. Ortasını, arasını doldururuz yani. Oğlum yarım blok olduğu için koyulması da çok zor ya. Şuraya bak aşağıda ne kadar. Aha! Parlayan mürekkep doğuyor lan burada. Güzelmiş. Oo, bayağı doğuyor bu arada. Doğup aşağı doğru gidiyorlar. Güzelmiş. Burada böyle bu şekil bir hal alacak. Aynen. Şurayı bu şekil hale getireceğim. Bu arayı dolduracağım. Değil mi? Aynen öyle gibi. Neredeyim? Boşlukta duruyorum. Şunları artık renderla. Evet. Güzel. Şimdi aha bal kabakları da çıkmaya başladı. Çok güzel. Tamam. Bal kabağı çıkacağı yönü doğru seçmeye başladı. Şu arada bir boşluğumuz olacak bizim. Tamam. Hatta o boşluğu şöyle kürekle belli edelim. Ah, al boşluk sana. Burada herhangi bir şey olmayacak. Anladın? Bu yol. Şimdi bal kabaklarını ekemedik. Niye ekemedik? Şu hala büyümedi. Çünkü yeteri kadar tohumumuz yoktu. Ama şöyle bir şey yaparsak tohumumuz olacak. Bunları şöyle yaptığımızda 12 tane tohumumuz oluyor. Tamam. Al bakalım, güzel. Okeydir abi, tamam. Bayağı bir tohumumuz oldu. Bunlar büyüsün. Şuraya şuraya versin. Tamam. Bir sandık odası yapacağım bir yer seçsem aslında güzel olmaz mı? Bir de benim abi şu anda neye ihtiyacım var biliyor musunuz? Koyu meşe kütüğü. Bunlar kalsın. Bunlar özel kütükler. Benim şu anda ladin kütüğüne ihtiyacım var. Diğer ağaç büyümüş bu arada. Yine şuna ladini alacağım, toplayacağım ben. Oğlum ben koyunlarla acaba inekleri nasıl ayıracağım? Hep ikisi de şey buğdayla falan çekiliyor ya. Bir çekmeye çalışsam ikisi birden gelecek. Ne yapacağım ben? Cidden çok kötü büyüyor bu ağaçlar. İnşallah şuradan 4 tane çıkar. Birazdan kesin gelip bakmam lazım. Evet, şuradan şu alan şey giriş olsun. Ben şurayı bahsediyorum. Şurayı hiç dağıtmasam. Hatta şöyle bir şey yapsak bir dakika. Şuradan almak istiyorum ben. Daha sonra şuradan alacağım. Şu arkadaki koridoru da istiyorum. Tamam mı? Evet, güzel gibi şu anda. Gayet iyi. Bitti mi? Aha. Tam yetti bu arada neredeyse. Güzel bir alan oldu bu arada. Buranın girişleri nereden olacak? İşte ladin, bence meşe çit kapısıyla girişleri yapalım. Belli olsun girişler. Sen dışarıya çıkabilirsin hacım. Ah. Tamam, güzel. Şu bölge küçük bölge, onların bölgesi olsun. Koyunların bölgesi. Gönül ister ki şu bölge var ya, bu bölgeyi de ladin yapalım ama şimdi uğraşamayacağım gerçekten. O kadar da değil. Aranızdan birkaç tane ineği almam gerekiyor. Koyunlar gelmesin diyeceğim de hepiniz geliyorsunuz işte, bu problem yani. Ne yapacağız? Şu ineği çıkarmak istiyorum. Çıkar. Çık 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 çık. Heh, tamam, bir tane ineği buradan çıkarttık. Şuradan da birkaç inek çıkartalım. Bir tane daha çıkarsak çok güzel olur be. Aga siz girmeyin. Bak girenler oluyor. Hacılar şöyle yapalım.
Tamam abi, güzel. 4 tane inek dışarıya çıkarmayı başardık. Şimdi bu inekleri kendimize çekebiliyoruz değil mi? Tamam, güzel. 1, 2, 3, 4. 2 yavru olsun şimdi. Güzel. Bu inekleri de burada yavrulatacağız arkadaşlar. Burası komple inek yeri olacak. Şurası koyun yeri olacak. Tamam. Kabak tohumu var mı? Bal kabağı tohumu. Burada ne var lan bir şey? Karpuz tohumunu geç. Bal kabağı tohumu var mı? Var. Ben yanlış hesapladım ya. Bak şimdi arkadaşlar, şunu şuradan alıyorsunuz. Bunları buradan alıyorum. Tamam mı? Ortadaki iki yer arkadaşlar. Yo, aslında dur. Buradaki bal kabakları buraya büyüsün istiyorum. Buradaki karpuzlar buraya büyüsün istiyorum. Yani şu iki sıra bal kabağı ve karpuz olsun istiyorum, tamam mı? Mantıklı olan o zaten galiba. Yanlış bilmiyorsam. Tamam, şimdi bunlar büyüyünce buraya düşecekler. Şuraya düşerler mi? Şu ortasına düşsün istemiyorum hiçbiri. Yeri belli olduktan sonra arkadaşlar bu granitleri buradan toparlayacağım. Şunlar bunun üzerine değil de buraya büyüsün istiyorum. Tamam. Hiçbir sıkıntı yok şu anda. Tarla işini de hallettik. Havuçları da halledelim. Bütün tarla havuç olsun istiyorum şu anda. Herhalde olacak. Olacak diye tahmin ediyorum tam şu anda. Oğlum bayağı iyi lan. Patates var mıydı lan bende? Hiç hatırlamıyorum ama. Patates tarlası da yapmak istedim birdenbire ya. Kendimi çiftçi gibi hissediyorum. Oğlum bu tek blok biraz çok gelişimsel bir tek blok olmadı mı la? Buradaki bal kabakları oraya büyüyor. Oradaki karpuzlar oraya büyüyor. Çok güzel oldu şu anda cidden. Tam düşündüğüm gibi oldu. Köylü olaylarına girersek arkadaşlar köylülere bal kabağı falan filan da satabileceğiz. Evet, bunları da büyütüyoruz şu anda. Güzel. Tamam, yeterli. Daha da zaten kemik tozum falan filan kalmadı. Onlar da kendi içinde büyüsünler. Hepsinin o tarafa doğru büyümesini istiyorum. Başta öyle büyüsünler de yani hepsini beklemezsem buraya büyüyen de olur. Asimetrik bir görüntü olur. Hoşuma gitmez. Okey. Şimdi son olarak birkaç blok kırıyorum. Bakalım bu tema neymiş abi. Yani muhtemelen abi yani böyle bir tema işte. Kum. Yani kum taşı. Kırmızı kum. Bayağı bir kum verdi bak. İstemediğimiz kadar kum verdi gerçekten. Hani kum vermiyor bu oyun falan filan dedik ya. Al sana kum. Her temada da bakır veriyor sürekli ha. Aslında bakır vermesi hoşuma gidiyor benim. Deve mi? Binilebilen deve değil değil mi bu? Yani nasıl anlatsam size? Aa, binilebiliyor. Oğlum bayağı canı var bunun. Oha. E nasıl evcilleştireceğiz bunu? Aha, evcilleşti. Eğer falan filan takınca bu gider mi? Hey bak keçi, ayıp ediyorsun. Eğerim vardı değil mi benim? Vardı lan eğer. Yok muydu oğlum? Eğer burada yok. Burada da yoktur. Aynen. Eğer. Eğer galiba burada da yok. Aa, eğer de vermemiş oyun bize ya. İnanılmaz.
Bak tükürdü bak. Gel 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 gel. Aa, birini çekince diğeri de geliyor. Tamam. Şey yok bende bu arada. Bayağı deve olacak muhtemelen ha. Ay şuradaki ladin var ya, ladin. Oradaki ladinleri toplamayı unutmuşuz. Develer, develer. Develer sizi nereye koyacağım lan ben? Tam şuraya koydum, gel. Tam birini tutunca diğeri de geliyordu. O yüzden şöyle bağladım. Diğeri de buralarda dolaşacak oyun yüzünden. Güzel oldu, tamam. Evet, bir bölümün sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atın arkadaşlar. Buradan bir sonraki bölüme buradan oynatma listesine girebilirsiniz. Tam buradan kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.